Vietnam ve Amerika Savaşı'nın şu an sıfır noktasındayız. Gökhan Hoca, nasıl hissediyorsun?
Ya abi gerçekten çok çok kötü hissediyorum. Ağlamak için zor tuttum kendimi.
Today is make to sometime in Cu Chi Tunnel. Havan mermileri falan var. Tüfeklere bakın. Amerikan yapımı, Çin yapımı. Topraklarını asla vermiyorlar. Şu an bulunduğumuz yer merkezi nokta. Askerlerin dinlenme alanları, teçhizat alanları, mühimmat odaları.
Say in Honolulu in
We noticed a side trail. It was one of the side trails we came down ahead.
Come to here to uh, study. Study, yeah.
Study, uh, really? What's your name?
Uh, my name uh, in uh, English is Hale.
Heyo.
Yeah.
You?
My name is Hung.
Hang. Okay, my name is İbrahim.
Mm-hmm.
Nice to meet you.
Ah, nice to meet you.
Yeah, I have my YouTube channel. I'm making travel and food video.
Ah. Yeah, yeah.
Yeah, today is make to sometime in Cu Chi Tunnel. You're from Vietnam?
Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hiç şüphesiz dünyadaki en büyük yaşanılan savaşlardan bir tanesi. Yaklaşık yirmi yıl sürdü. Evet, Vietnam ve Amerika Savaşı'nın şu an sıfır noktasındayız. Ho Chi Minh kentine yaklaşık bir buçuk saatlik mesafedeyiz. Cu Chi tünellerine geldik. Savaşın kaderini değiştiren tünel. Vietnamlıların sıra dışı yaptıkları o meşhur tüneller. Hazırsak videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de bu kardeşiniz için yorum yapıp beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla yeni bölüm Vietnam başlıyor. Girişi yaptık şimdi. Gökhan Hocam ne kadar ödedik?
Ee, yüz, bakayım hemen.
yüz yirmi beş değil mi?
yüz yirmi beş. Evet, yüz yirmi beş.
İki kişi iki yüz elli, yüz yirmi beş, beş dolar yapıyor.
on dolar, beş dolar, beş dolar.
Ucuzmuş abi.
Ucuz abi.
Normalde bu gibi yerler biliyorsun deli pahalı olur yani.
Evet, turla fiyatını da söyleyelim. Ne kadar?
Ne kadardı? yirmi beş dolar mıydı?
yirmi beş dolardı. Buraya getiriyor arabayla.
Evet, geri götürüyor.
İşte içeride yine giriyorsun. Aynı yani. Sistem aynı.
Rehber var. İçinde yemek var onun bir de.
Ee, şeyde yoktu. Gittiğimiz yerde, internetten baktığımızda vardı. Gittiğimiz yerde yemek yoktu.
Ha, gittiğimiz yerde yok muydu?
Yok, sadece transfer buraya getirme yirmi beş dolar dedi. Ee, çok.
Başlıyorsun, içeri doğru geçiyoruz. Şimdi giriş alanına geldik. Tünelin girişinde bizi böyle büyük roket bombaları ve füzeler karşılıyor arkadaşlar. Havan mermileri falan var. Tabii hepsinin içi boşaltılmış. Bunlar çünkü savaş sonrası kullanılmayan mermiler, toplar. Onların hepsini böyle girişte sergiliyorlar. Çok fazla ziyaretçi alıyor burası. Binlerce, on binlerce. Ayda yaklaşık minimum yüz elli bin ziyaretçinin geldiği söyleniyor. Ve şu anda Vietnam'da öğrenciler var burada. Buradaki öğrencileri getirmelerinin amacı ise savaş bilincini öğrenmeleri ve geçmişi unutmamaları. Üstü kapalı bir yer var şimdi burada. Eski kullanılan silahlar, ağır makineli tüfekler sergilenmiş. Bakar mısınız? Hala hepsi günümüze ulaşmış. bin dokuz yüz elli beş ile yetmiş beş yıllar arasında yaşandı bu savaş. Vietnam-Amerika Savaşı. Sayısız insan öldü. Sayısız sivil, masum, çoluk çocuk hayatını burada kaybetti. Tüfeklere bakın. Amerikan yapımı, Çin yapımı.
Şimdi olay yerine yavaş yavaş giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ormanın içerisindeyiz. Gökhan Hoca önde ilerliyor.
Gidelim.
Evet.
Ormanın içine doğru gidelim.
Yaklaşık bin tane öğrenci gelmiş. Bizi bekletmek istediler ama beklemedik. Bin kişiyi nasıl bekleyeceğiz abi? yedi sekiz saat sürer, mekan kapanır. Çocuklar tabii hayretler içerisinde bakıyorlar. Yaşları on dört on beş, lise öğrencileri gelmişler. Hiçbir olayın farkında değiller ama işte burada gelip görüp bilinçlenecekler ve öğrenecekler. bin dokuz yüz elli beşte yetmiş beş yıllar arasında yaşanan Büyük Vietnam Savaşı. Yaklaşık üç nokta bir milyon insan öldü iki taraftan. Evet, dünyadaki en büyük savaşlardan bir tanesi, ilk ona girer. İnsanlar çok sabırlı burada. Gerçekten Vietnamlıları özellikle buraya gelmeden önce çok araştırma yaptım, takdir ettim. Topraklarını asla vermiyorlar. Savaşın başlamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ise şu an bulunduğumuz Ho Chi Minh, yani Güney Vietnam'ın Kuzey Vietnam'dan ayrılmak istemesi. Farklı bir ülke, farklı bir bağımsızlık. Kuzey de bunu kabul etmeyince iki taraf birbirine giriyor. Herkes tarafını seçiyor, destekçiler belirleniyor, savaş başlıyor. yirmi yıl sürüyor. Kuzey'in en büyük destekçileri Çin, Kuzey Kore, Küba, Güney'in ise destekçileri başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok devlet. Ve bu savaşın sonunda Kuzey Vietnam savaşı kazanıyor. Güney asla bölünmüyor. Yani şu an şunu söylemek gerekirse gerçek Vietnam'ın, gerçek Vietnamlıların yaşadığı bölge Kuzey bölgesi, Hanoi bölgesi. İlerleyen günlerde oralara doğru gidip yerinde her şeyi yine göreceğiz. Geldik şimdi. Abimiz burada tünellerin yapısını anlatıyor. Üç kattan oluşuyor. En büyük yaşam alanı ve korunma alanı alt katlarmış. Tünellerin yapısı burada gözüküyor arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer merkezi nokta Cu Chi diye geçiyor. Çin-Hindi Savaşı'ndan esinlenilen bir isim koymuşlar. Tünellerin toplam uzunluğu tam tamına iki yüz elli kilometre. Evet, harika bir büyüklüğü var gerçekten. Rehberimiz burada anlatıyor. Şimdi biz ormanın içine doğru ilerleyelim isterseniz. Böyle bubi tuzaklarını falan göstereyim size. Anlatım bitti. Şurada yine roket parçaları falan var. Askerlerin dinlenme alanları, teçhizat alanları, mühimmat odaları. Şurası yine mutfak, yemek alanı, yemeğin pişirildiği yer gördüğünüz gibi. Aşağıda ısı var. İşkence odaları falan var. Burası yine bekleme ve dinlenme alanları. Üst katta savaşın gerçek yüzü. Şimdi bir rehberimiz var, yanımıza geldi. Bize alanı gezdirecek. Çünkü burası çok büyük bir yer. Kendi başınıza özgür bir şekilde gezemiyorsunuz. Tünelin uzunluğu toplam iki yüz elli kilometreden oluşuyor arkadaşlar.
Come out over there. Only fifteen meter long. Uh, when you go down, you bend down like me, and you walk, and you step by step, and watch your head over there.
Okay.
Now we go.
Okay. Şimdi Underground Waterfall diye bir yer var. Buraya giriyoruz. Bayağı dar içerisi.
What your head, please?
Tünele gidiyoruz arkadaşlar.
Yeah, what your head, what your head.
Su geliyor ama bu.
Oh.
Ana.
Yeah. You okay? <laughs>
Ne?
Of. Bura neymiş böyle abi?
Aa, su tüneli dediği bu. Bak su geliyor
Evet.
Um, yeah, we dig a water well over there.
buraya şey oluyor, dökülüyor. Aa.
That's level two for the
Metreymiş derinliği.
on beş.
lock.
on beş metre kendileri elleriyle kazmışlar.
Yeah, level two for the lock and level
Hadi ya.
Evet, dışarıdan su içmemek için, dışarıdaki suyu zehirliyormuş Amerikalılar.
three are for the front.
O zehirli su içmemek için böyle bir sistem bulmuşlar. Su akıyor, toplanıyor.
You can look over there.
Buradan şey yapıyorlar.
Yeah, this, this is for the carry water.
İçiyorlar, kullanıyorlar sonra. Bu
Okay, well,
Yeah, they need the two person, one person
da suyu taşımak için. Bak çok ilginç.
Evet, tulumbalar.
here and one person over there, and you keep uh, like me,
Biri burada, biri burada.
Bunlar eski tulumba suyu taşımak için.
and you you, you bend down and you go.
Ama mevzu şu, çok dar. Hani buradan dışarı çıkarmak, anladın mı?
Yeah,
Hani
Evet.
this is for ring.
çok ilginç.
Now everybody go with me.
Wow. Yeah. Ah!
You see the tunnel?
There's another one. <laughs>
That's not the one because the tunnel very long.
Okay.
Yeah, uh, we dig a tunnel from uh, the first tunnel. The first tunnel from nineteen forty-eight. Yeah, the friend come here. We dig the tunnel. The first tunnel only one, only level one.
Hmm.
Yeah, after that, uh, the enemy come. Yeah, we dig a uh, smaller tunnel. Yeah, this look like um,
iki yüz elli, iki yüz elli kilometre elleriyle bu birinci seviye bin dokuz yüz kırk sekiz idi galiba. Orada başlıyor. Ondan sonra devam ediyor.
Vay be.
Hmm. iki yüz elli.
uh, you know, before.
but this is very hard as a tunnel.
Yeah, before only half size. Yeah, before only half size. eighty centimeter for high and sixty for wide.
Okay.
When the finish the work, everybody visit the tunnel.
Hı hı.
Yes, turn left, please.
Bayağı eğildik.
Of.
Eğilerek gidebiliyorsunuz ve bu sadece birinci seviye arkadaşlar.
Boynum tutuldu vallahi.
Buradan sürünerek gittikleri yerler var.
Of.
Ve görüyorsunuz, inanılmaz.
Boynum tutuldu vallahi.
Gerçekten inanılmaz. Yani klostrofobisi olan, kapalı alan sıkıntısı olan gelmesin abi.
Uh, go this way.
Oh my god.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Hem girişini hem çıkışını yapmışlar. Alanın tabi o zamanlar elektrik falan yokmuş. Elektriği yeni çekmişler. Önceden elektrik yokmuş yani bu tünellerin hiçbirinin içinde. Hepsini elle açmışlar arkadaşlar.
The termite.
Şu gördüğümüz kaya sizce neye benziyor?
Uh, you can see around here, we have a lot of termite.
Şurada küçük bir delik var. Yakından göstereyim.
Yeah, when uh, U S army come over there, we come over.
Arkadaşlar. Evet, hava alıyorlar.
This look like a termite.
Bu kayaların içinden tünellere hava gidiyor.
Yeah, they come here, they dig a nest every year.
Oksijen gidiyor. Temiz hava gidiyor.
Uh, we come up like over in the tunnel.
Hiç aklınıza gelir miydi böyle bir şey ya? Harikalar gerçekten.
ten meter or không có gì.
Şu gördüğümüz olay ise savaş kulesi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Gözcü kulesi. Bakın şu altlar var ya.
Sao nó không cho coi phim?
İçinde şeyler var.
Şuraya yakınlaştıralım. Oradan tüfeklerini çıkarıp ateş ediyorlarmış. Kendilerini savunuyorlarmış.
Cái này có đi qua.
Ve düşman da bu sayede ateşin nereden geldiğini bilmiyor ve görmüyor. Şu an bu gezdiğimiz alanın tamamen altı tünel. Bakın mesela burada yine tüfeğin çıkardığı bir alan var. Gerçekten büyük zeka ve mimari İsteyen bir iş bunu yapmak. Özellikle o dönemde teknolojisiz. Elleriyle kazmışlar bütün tünelleri.
Hı?
Yeah, here over there.
Okay. Bak şimdi.
Tünellere giriş kapağı.
İçine girecekler.
Yeah, please come here, everybody. You look forward if you want, you can do her. When you go down, you turn right, you come out over there. Yeah.
Ah, okay.
Cái này là mình xuống mình có thể thử luôn.
Mà cái lỗ nó nhỏ quá.
Tại vì lính Mỹ nó bự con, mình thiết kế vậy chứ không có xuống được.
Abi küçücük ya, daracık. Nasıl giriyorsunuz buradan vallahi?
Yeah, we much smaller. That's a very easy for Vietnamese people. But uh, the enemy very high. Uh, they cannot go down the tunnel.
Let me let me try.
Gökhan Hoca giriyor. Aramızdaki kahraman.
And then you go down. <laughs> I don't think Et puis on ferme, et puis on ferme la porte. Uh, go down and you turn right. Yeah, he turned right. He come out over there.
Gökhan Hoca gitti. Şimdi buraya gelecek Gökhan Hoca.
Yeah, looks nice.
Gökhan Hoca iyi misin Gökhan Hoca? Welcome.
Çeksene.
How's your feel buddy? <laughs> İyi misin? Nasıldı içeri?
Abi çok fena. Çok dar. So narrow.
Sağa sola gidiyor mu? Sadece buradan oraya kadar mıydı?
Ee, şunu gördüm. Bunker'ı gördüm. Oradan ateş ettim dışarı. Sonra buraya geldim. Çıktım.
Helal olsun. Congratulations.
Girecek misin?
Hayır, girmem ben.
Neden?
Ben sığmam oraya.
Sığarsın.
Yok.
Bak. Hayır, hayır.
Burası da hastane, sağlık ocağı. Böyle iki tane sedye var. İlaçlar falan, tıbbi. Tünelden geçiyorlar. Çok yorucu ya parkurun işi. Vallahi tüneller falan gerçekten zor yani, hard. Gidiyoruz. Sol taraf nereye gidiyor acaba? Yavaş kardeşim. Dizim tutuldu ha.
Bunların hepsi gerçekmiş. O zamandan kalma.
Gökhan Hoca ne varmış orada?
Abi bunlar gerçek savaştan kalma ameliyat e, aletleri.
Aletleri.
Anybody okay?
İşte neşterdir, nabız ölçme
Vay be.
Yeah, I have the daughter.
aletidir.
I have nurse for everybody. If you're tired, uh, yeah.
Burası ameliyathane.
Welcome to the medical. That's the operation bunker. Yes, sir. Yeah.
Vay be.
Before uh, we late the tunnel and you don't have to.
Şimdi burada da bu bir tuzakları var gördüğünüz. Bunu ayaklarıyla bastıklarında bu kazıkların üzerine düşüp ölüyorlar. Bakar mısınız?
Harbiden ormanın her yeri böyle tuzaklara dolu. Burası da yine tünellerin giriş alanı. Farklı farklı üç tane giriş var. Bura bomba düştüğü için paket olmuş bu bölge. Kullanılmıyor. Yani normalde normal giriş yapılan bir yer değilmiş. Bambu ağaçları var her yerde. Savaş zamanında bu ormanda bir tane bile ağaç kalmamış. Düşen bombalar sonucu tünelleri yok etmek için ama hiçbir tünele ulaşamamışlar.
Yeah, I show you the bunker for the tunnel.
Yaklaşık beş yüz ton bombanın düştüğü söyleniyor.
That's a very easy, only five meters long.
Orman komple cayır cayır yanmış, yani düz bir alana çevirmişler burayı.
Yeah, military house bunker, look like the hospital.
Ama yine de Amerikalılar tünele ulaşamamışlar.
Yeah, everything in the tunnel.
Burası da level iki diye geçiyor.
Are you okay?
Buluşma noktasıymış. altı metre derinlik, elli metre uzunluk varmış burada da.
Yeah, now we go meeting bunker.
Askerlerin buluşma noktası.
Uh, that's a meeting room.
Girecek misin? Gir sen, ben girmeyeceğim.
Tamam.
Şu yerde bekleyeyim sizi.
Tamam tamam. <laughs> Toplantı.
Ya üç aşağı beş yukarı tünellerin zaten hepsi aynı diyebiliriz. Ama adamlar yapmışlar yani abi. Topraklarını, ülkelerini kaybetmemek için savaşmışlar onurluca, gururluca. Çünkü topraklar kolay kazanılmadı diyorlar.
Abi ben bittim.
Ne oldu?
Bak çok zordu.
Sana girme dedim ben.
Çok zordu.
Girme dedim sana.
Squat yapıyor musun squat?
Yok, yapmıyorum.
elli metre boyunca squat yaparak yürüyorsun.
Dedim ama sana girme diye.
Çok zordu abi benim için.
Sürünerek gezdiniz değil mi içeride?
Yok sürünerek değil, böyle ördek yürüyüşü böyle.
Oo, mahvolursun.
Böyle. elli metre.
Sen var ya yarın uyanamazsın.
Ben bittim ya, benim bacaklar gitti.
Aynen.
Çok kötü oldum ya.
Bittin sen yani. En az üç gün kendine gelemezsin.
Üçüncü level yok benim için artık, bitti.
Vay be.
on bin kişi yaşıyormuş içeride. on bin diyor.
on bin kişi. Büyük müydü o kadar?
E, yok burada değil, toplam. Dışarı çıktığımız zaman ölürüz diyor.
Niye ölüyorlar?
Bomba.
Aa.
Bomba. Sürekli bomba diyor. yirmi sene boyunca bizi bombaladı diyor. Dışarı çıkan ölür diyor. O yüzden hep içerideydik diyor.
Ne yiyip ne içmişler abi?
Kanka işte dışarıdan yemek borusundan yemek atıyorlar. Dışarıdan hemen böyle kaçak bir şekilde çıkıyor, alıyor, geliyor. Alıyor, geliyor. Suyu çözmüş. Su kanalını gördüm. Havayı çözmüş. İçeride yaşıyorlar abi.
Vay be.
Meeting odası vardı. Bir de içeride de tuzak vardı. Bu bir tuzağı. Kazıklar dedim bu niye içeride? Diyor biz burada olmadığımızda karanlık burası. Tamamen karanlık. Biri yanlışlıkla girerse yabancı, karanlıkta o bu bir tuzağına basıyor diyor. Giriyor içine, ölüyor tabii.
Ölüyor.
Yani diyor karanlık nereye bastığını bilmiyor, tık içine girip ölüyor.
Vay be.
Kazıklar var böyle.
Geçmiş olsun Gökhan Hoca.
Abi çok <laughs> çok kötü konuşamıyorum.
Gökhan Hoca nasıl hissediyorsun?
Ya abi gerçekten çok çok kötü hissediyorum. Bak şimdi ikinci tünel. Abi daracık, elli metre boyunca böyle tavuk gibi yürüdük ve kapkaranlık. Yani insanlar orada nasıl yaşıyor? on bin kişi yaşıyormuş ya.
Nasıl yaşamışlar abi bu kadar insan?
Abi inanılmaz. Bak kapkaranlık, hava yok, küçücük yerler, on bin kişi orada. Abi dur kendime gelmem lazım. Bak ger- gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Yani abi o insanların ne yaşadığını düşündüm. Yemin ederim kendimi ağlamak, yani ağlamak için zor tuttum kendimi. Çok ciddiyim. Böyle küçücük yerde yürüdük ya. Küçücük böyle elli metre kapkaranlık odalar, hava yok.
Bilmiyorum yani. Çok kötü. Herkesin gelip görmesi lazım abi bunu. Çok kötü.
Mola verdik şimdi. Gördüğümüz yuka patatesi, bir diğer adıyla kasava, manyoka, bir sürü ismi var. Ben yukayı Meksika'da öğrenmiştim. Bunu Lay's gibi kızartırlardı ya da cipsini yerdik. Burada ise bu şekilde taze olarak tüketiyorlar. Yanında bir karışım var. Şeker ve yer fıstığı var içerisinde. Her gün bununla beslenmiş insanlar burada tünellerin içerisinde. Bu aynı zamanda karanlık ortamda yetişen bir şey. Işığa ihtiyacı yok. Bitkisi ise burada arkadaşlar. Gördüğümüz yuka bitkisi. Kökü az önce işte yediğimiz şey tamamen bu. Kök. Bu tüketiliyor. Bildiğiniz patates gibi. Ama ve sade yiyince çok fazla tadı olmuyor. Nasıl tadı Gökhan Hoca?
Abi tat yok. Yani bu şekerin tadını aldım biraz.
Evet.
Ee, peanut'ın ne diyor peanut?
Peanut'la şeker var içinde. Yer fıstığı.
Yer fıstığı evet. Hiçbir yok. Bununla hayat geçmez.
Bunda, bunda haşlanmış patates tadı var.
Hmm.
Kokuyu kokla, haşlanmış patates kokusu geliyor.
Evet. Tipi de zaten patatese benziyor.
Hı hı. Zaten haşlamışlar bunu. Çiğ değil bu. Burası da savaş yerinin terzihanesi ve dikim yeri. Ablam burada dikim yapıyor. Hello. Kıyafetlerini falan burada hep dikiyorlarmış. Eski bir dikiş makinesi görüyoruz arkadaşlar. Burada yine kıyafetler falan var. Yöresel ve savaşçıların giydiği şapkalar. Tabii şu an bunlar satılıyor burada. İsterseniz alabiliyorsunuz. Burada mesela bakın komutan şapkası falan var. Burası da lastikten terlik yaptıkları yer. Eski yırtık lastiklerden. Bunu ters yapıyorlar, ters dikiyorlar. Yapmalarının amacı ise yolda yürüdüklerinde Amerikalılar geldiğinde gittikleri yeri bilmesinler diye tersine yapıyorlar. Bakar mısınız? Bunlar hep eski lastik parçaları. Bunlardan işte burada ustam şu an terlik imal ediyor. Lastiklerin ham halleri de burada. Gördüğümüz büyük kamyon lastikleri. Burada satıyorlar aynı zamanda.
Un euro.
C'est lourd, hein, les gars.
C'est lourd, hein.
Ah mais c'est chouette. Je vais voir, quarante et un.
quarante et un, il n'y a pas de taille, hein.
Bah ouais, mais non, mais.
Tanesi yüz on binmiş.
Ici, il y en a, ici, ici.
O da dört Amerikan doları falan yapıyor.
Ici, il y a des grands.
Evet ustacığım. Eline emeğine sağlık. Evet, gezimizin sonuna gelmişiz. Rehberimiz ayrıldı bizden. Şimdi tekrar çıkışa doğru ilerliyoruz. Her yerde tüneller var. Sayısız tünel girişi var. Onlar da bilmiyorlar şu an kaç tane tünel girişi olduğunu. Gerçekten çok büyüleyici ve ilginç bir yerde. Vietnam'a geldiğinizde mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden bir tanesi Cu Chi Tüneli arkadaşlar. Yani Vietnam'ın tarihini derinden hissetmek istiyorsanız burayı ziyaret etmeniz gerekiyor.
Gökhan Hoca, bizi aydınlatır mısın biraz?
Bunlar tuzaklar.
Evet.
Vietnamlı askerlerin hazırladığı tuzaklar. Bak böyle nasıl? Normal çim gibi duruyor.
Aynen.
Amerikalı asker geliyor, koşuyor abi. Buraya bastığın zaman hop, içeride ne var?
Patates.
Kazıklar var. Direkt adam oraya düşüyor. Bu da bu da kapanıyor bir de.
Evet.
Adam kayıp.
Vay be.
Gitti. Gitti. Gel daha ne var?
Kevgire döner ha içeride.
Bak bak. Bu da aynısı şu an.
Gökhan Hoca.
Ha?
Pat- patates olur içeride.
Patates olur abi. Amerikalı. Geliyor abi. Bastın.
Evet.
Bak. Ölüm tuzağına bak.
Of.
Bak.
Of of of.
Düştün. Hemen bu senin üstüne geliyor. Seni içeride parçalıyor abi.
Mahveder ha.
Gel.
Mahveder.
Bunun içine girdin.
Fish trap diyor bak, bu da balık şeyi.
Gittin. Burada bir... Ha, bunu bunun içine koyuyor abi.
Bunun içine düşüyorsun.
Bastığın zaman içindesin. Ayak içinde.
Şunun içine düşüyorsun.
Çıkarmaya çalış.
Çıkamazsın.
Çıkaramazsın. Bak. Buna bastın. Bak.
Of.
Görüyor musun? Tık. Kilitledi seni.
O içine giriyor vücudunun.
Ayak, ayak buraya bastı. İçine girdin abi.
Tabii vücudun içine giriyor, dönmüyor.
Tabii. Kilitledi seni.
Window trap diyor, pencere kapanı.
Bak abi. Kilitledi seni. Bak.
Vay.
Basıyorsun tık. Açılıyor böyle. İçindesin.
Bu da çok iyiymiş. O rolling trap diyor.
Şurada çok.
Bak en kötüsü bu Gökhan Hoca.
Bakar mısın? Abi. Bundan kurtulamazsın ki. Gitti.
Değil mi?
Gitti. Abi milletin ülkesine niye geliyorsun? Amerika. Senin ne işin var burada?
Doğru.
Nerede? Amerika nerede ya? Ne alaka ya? <laughs> Vietnam'la ne alaka abi? Sen niye geliyorsun buraya?
Topraklarını almaya giriyor adamların elinden.
Tabii canım ya. Vallahi çok saygı duyuyorum Vietnamlara.
Helal olsun. Şu ne abi?
Saygı duyuyorum. Abi bu da bak bu böyle asılı şöyle.
Evet.
Tamam mı? Abi şuraya bir basıyorsun tık.
Of. Of.
Bütün vücuduna.
Of. Direkt ölürsün direkt.
Nasıl? He. Bak. Çok kötü.
Burada da bombalar var. İçleri boşaltılmış. Savaşta kullanılan yine havan topları, mayınlar var. Deniz mayınları. Birbirinden ilginç şeyler. Toprağa falan da konuluyor gerçi bu mayınlar. Evet, görsellerle anlatmışlar. Anlatmaya çalışmışlar ama işte ne kadar hissedilebilir ki o anı yaşamayan, o anı görmeyen, şahit olmayan işte insanlar sadece böyle gelir fotoğraflarına ve videolarına bakıp devam eder. Evet, ne yazık ki bu video bittikten sonra hayatımız kaldığı yerden devam edecek. Ama evrene şu mesajı göndermeliyiz. Savaşlar durmalı, durdurulmalı. Özellikle yani hiçbir sivilin, hiçbir çocuğun hayatı anlamsız bir şey için, amaçsız bir şey için elinden alınmamalı. Burası da souvenir shop, hediyelik eşya. Çıkarken böyle an olarak bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben de bir iki ufak bir şey alacağım. Magnetler var burada. Vietnam magneti ama Cu Chi ile ilgili bir şey almak istiyorum. Vietnam'la ilgili çünkü her yerde bir şey alabiliriz. O nedir Gökhan Hocam? Oo, boynuz. Kaç paraymış?
Bu ne kadar? Abi fiyat yok.
Fiyat yok mu? Fiyat yazmamışlar abi hepsine.
Ah yüz altmış.
Kaç?
yüz altmış.
yüz altmış altı dolar. Ucuzmuş aslında. Şurada da farklı farklı şeyler var. İlginç ya. Çok güzel bu arada.
Kaç paraymış Gökhan Hoca?
yetmiş bin.
Yakıştı sana. <laughs> Motoda kas diye takarsın al. <laughs> Çok güzel şeyler var burada.
Bu sade yetmiş.
Evet, Kuzeylilerin taktığı şeyler bunlar.
Diğer resimler yüz otuz falan.
Burada da bileklikler falan satıyorlar. Vay be. Çok güzel.
Güzel.
Gökhan Hocam ayrılalım mı?
Ayrılalım, bitirdik, yolumuz uzun.
Peki sana bir soru sormak istiyorum.
<laughs> Sor abi.
Can I ask a question?
Hı.
How is your feel? Nasıl geçti? Neler hissediyorsun?
Abi çok çok e, duygulu hissediyorum. Niye biliyor musun? Ben Çanakkale'de okudum yedi sene.
Evet.
Bizim orada verdiğimiz şeyi biliyorum yani, mücadeleyi biliyorum.
Mücadeleyi biliyorsun.
Bunlar da aynısını yapmışlar. Aynı mücadeleyi vermişler. Ve e, çok zeki bir şekilde hiç çekinmeden, yani hiç vazgeçmeden yirmi sene toprak altında ve altı metre aşağıda yani savaşmışlar.
Onurluca savaşmışlar.
Çok zor şartlarda vazgeçmemişler. Amerika'ya karşı, bak küçücük bir ülke, Amerika'ya karşı vazgeçmemiş ve kazanmış abi.
bin dokuz yüz on beş bizdeki savaşta da biliyorsun. Şehitlerimiz hep günlük hoşaf yiyerek hayatta tutunmaya çalışmışlardı.
Evet, evet, evet. Çanakkale'de de bir destan yazıldı.
Aynen, bazen ekmek yok.
Tabii.
Burada da yine aynı benzer şeyi görüyoruz yani.
Aynı destan yazılmış.
Evet.
Yani milliyetçi, milliyet ruhu çok yüksek. Çocukları da getiriyorlar. Hatta sana anlatmıştım dün. Ee, üniversitede bütün öğrenciler erkek kız askere gitmek zorunda.
Evet, onu bir tekrar açabilir misin ya?
Şimdi mesela üniversiteye geldin abi. Erkek kız fark etmiyor. on sekiz yaşını geçtikten sonra e, askere gidiyorsun on sekiz gün. Bir asker gibi yaşıyorsun. Silah kullanmayı öğreniyorsun. Onlar gibi yemek yiyorsun. Strateji öğreniyorsun. Ondan sonra geri geliyorsun. Bu sana hem milliyet ruhunu tekrar aşılıyor. Nasıl bu ülkenin kazandığını tekrar gösteriyor.
Efendim bir özel bölümün daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Sizlerin yorumları sayesinde büyüyoruz ve daha çok kişiye ulaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Vietnam'ın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Ho Chi Minh'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler.